Enflasyon meselesinden başlayalım. Temmuz ayı enflasyon oranları açıklandı. Haziran'a göre düşmüş durumda. Enflasyon oranı %11,76 oldu. Şimdi geçtiğimiz günlerde Merkez Bankası yıl sonu enflasyon tahminini 1,5 puan arttırmıştı. Kendi açıkladığının bile gerçekleri yansıtmadığını muhtemelen öngördü ve %8,9'a yükseltti. Şimdi enflasyon nasıl düştü? Bu oranlar bir kere gerçekçi bulunmuyor ama Merkez Bankası'nın bu enflasyon tahminini arttırmasından da yola çıkarak Temmuz ayı enflasyon oranını nasıl değerlendiriyorsunuz? Buradan bir başlayalım.
Şimdi geçen aya göre <clears throat> biraz düşmüş görünmekle beraber 11.8 enflasyon yüksek bir enflasyondur. Yani bunun realiteyi ne kadar yansıtıp yansıtmadığını bir kenara bırakırsak 11.8 hala yüksek bir enflasyondur. Merkez Bankası'nın yıl sonu için öngördüğü %8.9 ya da kabaca söyleyelim %9. Bu da %12 dersek buna da kabaca arada 3 puan fark var hala. Şimdi %9 olarak yılın bitmesi için geriye kalan kaç ay? 7. ay, demek ki 5 ay. Geriye kalan 5 ayda ortalama enflasyon ayda %0,5 artmalı ki ancak Merkez Bankası'nın hedefi tutabilsin.
Düşmesi lazım, evet.
Bunun çok olası olduğunu söylememiz mümkün değil. Çünkü geçmiş yılların tecrübeleri var. Biz geçmiş yıllarda yılın son 5 ayında ne kadar enflasyon yaşıyor Türkiye diye, hani geçmiş yıl derken en az 16 yılı aldığımızda görüyoruz ki ortalama son 5 ayda en az 4,5-5 puan enflasyon yaşanıyor. O zaman da bu hedefin tutması çok olası görünmüyor. Yani Türkiye 2020'de en az %11 tüketici enflasyonu yaşayacak. Şimdi %11 tüketici enflasyonu yaşayan çok az ülke var. Onu söyleyelim. Dolayısıyla enflasyon meselesi ciddi bir mesele olarak duruyor. Niye duruyor? Yani enflasyon niye dert? Çünkü kimse gelirini enflasyon kadar artıramıyor. Yani ne ücretler ne insanların birçok açıdan gelirleri Bu oranda artmıyor. %11 kadar artmıyor. Artmadığı ölçüde de alım güçleri düşüyor. Enflasyon bu açıdan önemli.
Peki biz bu seviyeyle hangi ülkelerle aynı kategorideyiz örneğin?
Valla şu an yani Türkiye'nin yükselen ülke diye tarif edilen aralarında Meksika, Brezilya, işte Güney Afrika, Hindistan, yani yükselen ülke diye tarif edilen 10-15 ülkenin hiçbirinde böyle bir enflasyon yok. İki haneli enflasyon yok. Hele Avrupa Birliği, Amerika buralarda yani neredeyse sıfır enflasyona yakın %1-2 enflasyonlar var. Onun için bu anlamda ayrışıyor Türkiye. Şimdi enflasyonun bu kadar yüksek olduğu bir ülke yabancı yatırımcı açısından da istenir bir ülke değil. Çünkü yabancılar sevmezler böyle dalgalı yüksek enflasyon ülkeleri. Onlar isterler ki havuz gibi olsun, yani hiç dalgalanmasın. Önümüzü görebilelim. Ondan sonra böyle tahminler yapmayalım ne olacak ne olmayacak diye. Bu açıdan enflasyon onlar için de bir handikap.
Evet, şimdi Financial Times'ta da bu konuda yayınlanan bir makale var. Onunla devam edelim. Erdoğan hızlı iyileşme konusunda kumar oynarken Türkiye rezervlerini bitiriyor başlıklı bir makale bu ve sizin bahsettiğiniz konu işte yabancı yatırımcı meselesi. 12 ayda 13 milyar dolar büyüklüğünde satış yaparak Türkiye'den çıkan bir yabancı yatırımcıdan bahsediliyor. Turist oranının da %75 düştüğü bir durumu görülüyor. Yine bu makalede de bu bölüme yer veriliyor. Şimdi enflasyon dalgalı dediniz, döviz de dalgalı ve Türkiye bu bir yandan dövizi de durdurmaya çalışıyor. İşte 7 sınırı psikolojik sınır olarak görülüyor dolar için ve bunun artmaması için Türkiye'nin çok ciddi paralar harcadığı söyleniyor. Bu açıdan meseleye nasıl yaklaşırsınız? Yani bu döviz meselesi çok kritik gibi görülüyor. Euro'da sınır, yani 8 sınırı aşıldı, artık 8.20'lerde sanıyorum şu sıralarda euro. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu açıdan meseleyi?
Şimdi Türkiye, yabancılar da takip ediyorlar. Aslında 2018'den beri krizde. Yani Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçimlerinin yapıldığı 24 Haziran 2018 ertesinde Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi kurulduğunda özellikle yabancılar bu sisteme kuşkuyla baktılar. Çünkü bir taraftan işte Hazine ve Maliye Bakanlığı'na Erdoğan damadını getirip oturttu. Bunu garipsediler. İkincisi Londra'da yaptığı görüşmelerde Merkez Bankası'nın bağımsızlığını kabul etmediğini, yani bu davul boynumuzda, tokmak başkasının elinde olmaz böyle şey deyince bir kere yabancıların kulağına kar suyu kaçtı.
Sonra bunun üstüne Rahip Brunson krizi geldi. Orada Trump'ın attığı tweetler muhtelif dalgalanmalar, türbülanslar yarattı ve 7 lirayı daha o zaman 7 liranın üstüne çıkan dolar fiyatı ciddi tahribat yarattı. Bunu kontrol edebilmek için Türk lirası faizlerini 6-7 puan artırmak zorunda kaldılar. Bu türbülans içerisinde tabii fiyatlar yıllık enflasyon %25'leri, bugün 11'den bahsediyoruz, o gün 25'leri gördü. Ekonomi küçüldü, daraldı. O döviz fiyatları birçok şeyi tahrip etti. Devamında aldıkları önlemlerle 2019'da da 2019'un yarısına kadar yine ekonomi küçüldü. Sonra Merkez Bankası'nı yönetimini değiştirdiler. Daha kontrolleri altına aldılar ve faizleri düşürme kararı verdirdiler Merkez Bankası'na. Amaç şuydu, düşen faizlerle beraber ekonomiyi canlandıracağız. Yani faizleri düşüreceğiz, kredi faizleri düşecek.
Evet.
Ondan sonra kredi kullanmayı teşvik edeceğiz. Bununla beraber ekonomiyi ayağa kaldıracağız. Nitekim 2019'un son çeyreğinde bunu denediler. Bazı sonuçlar da alındı. 2020'nin Ocak-Şubat ayları da canlı gibi geçiyordu. Sonra salgın geldi, pandemi geldi. Onunla beraber bütün dünya ekonomisiyle beraber Türkiye ekonomisi çok ciddi kan kaybına uğradı. Buna tabii fazla tahammül edemedi Erdoğan rejimi. Mart, Nisan, Mayıs'ta işaretler verdi. Toparlanıyoruz, endişe edecek bir şey yok diye ve bir erken toparlanmaya, ekonomiyi ısıtmaya kalktılar. Yine bu düşük faizlerle, kredi faizleriyle kredi pompaladılar. Herkese kredi kullanmasını tavsiye ettiler. Şimdi bu Haziran-Temmuz aylarında ekonomi ısındı. Gerçekten de işte baktığımızda bu kredileri herkes almaya yöneldi. İşte kimisi konut aldı, kimisi otomotiv aldı, beyaz eşya aldı.
Evet.
Bununla beraber ekonomi ısındı ama ısınan ekonomi hemen anında bir ithalat talebi yaratıyor, bir döviz harcama talebi yaratıyor. Şimdi bu ısınan ekonomi içeride ısındı. İhracatta bir döviz girişi olmadı. Turizmde bir döviz girişi olmadı. Buna karşılık içeride ithalatta döviz harcaması oldu. Hemen hızla cari açık büyüdü. Şimdi cari açığı karşılamak için de yabancı girişi olmadı. Yani yabancılar bu pandemi sonrasında da çıktılar. Hem borsadan çıktılar hem doğrudan yatırım olarak çıktılar. Şimdi bu durum birdenbire dövizin üstünde çok hızlı bir basınç yarattı. Şimdi bir de insanlar güvenmiyorlar. Hala Mevduatlarının %53'ünü dövizde tutuyorlar. Dolayısıyla dövizin üstünde çok sert bir basınç var. Fakat hükümet de bu ekonomiyi toparlayabilmek için faizleri kontrol edip düşürdüğü gibi dövizin fiyatını da düşürmeye çalışıyor. Yani dövizi 7 liraya çıkmasın diye piyasaya bol bol Merkez Bankası, kamu bankaları üstünden döviz sattı. 2019'u da dikkate alırsak yaklaşık 90 milyar dolar bu uğurda harcanmış. Peki bunun yerine ne koydu Merkez Bankası? Koyacak bir şey yok. Onun yerine döviz kiraladı. Yani swap dediğimiz 16 milyar doları Katar'dan, Çin'den, geriye kalanı yerel bankalardan, içerideki bankalardan olmak üzere 59 milyar dolarlık bir swap anlaşması yaptı. Şimdi bütün bunlar dışarıdan takip ediliyor, görülüyor. Yabancılar görüyorlar. Ve bunları çok tehlikeli oyunlar olarak görüyorlar. Yani ekonomiyi toparlayabilmek için girişilen bu operasyonları, bu adımları tehlikeli ve sürdürülebilir görmüyorlar.
Peki bu noktada Mahfi Eğilmez'in Haziran sonu için yaptığı bir hesap tablosu var. Bu tablonun anlamını soracağım. Şimdi Merkez Bankası brüt rezervi 90,2 milyar dolar olarak hesap etmiş. Net rezerv 22,5 milyar dolar. Swap hariç net rezerv ise eksi 8,8 milyar dolar. Bu rakam bize ne anlatıyor Mustafa Hocam?
İşte swap dediğiniz aslında bir tahta bacak. Yani bir dolgu malzemesi. Merkez Bankası'na ait bir kaynak değil. Kiralanmış dövizler. Onlarla, yani bu swap anlaşmasını yaptıklarında varlık, Merkez Bankası'nın bilançosunda varlık kısmında bu dövizleri gösteriyorlar. Ama yükümlülük ya da borç denen kısımda göstermiyorlar. Aslında Merkez Bankası çok ciddi bir rezerv erimesi yaşamış durumda. Ve dünyada şöyle bakılıyor. Eğer bir Merkez Bankası kısa vadeli borçlarını ödeyecek kadar rezervi yoksa ciddi sıkıntıda demektir ki Türkiye'yi de bunların arasına katıyorlar. Çünkü Türkiye'nin önümüzdeki 12 ayda çevirmesi gereken dış borç 170 milyar dolar. Ama rezerv olarak bunu karşılayamıyor. Yani bu en az 170 milyar dolar rezervinin olması gerekiyor. Böyle bir para yok. Dolayısıyla şimdi dışarıda alarm zilleri çalmaya başladılar. Burada çok ciddi sorun var diye ki biz bunu yani aylardır söylüyoruz. Bu durum var ve bu durum sürdürülebilir değil, buraya doğru gidilecek diye. Ama işte ne bileyim bir Financial Times'ta şurada burada yazılınca birden olay olmaya başlıyor. Bugün dünya basınından birçok kişi kapımızı çaldı, ne oluyor bitiyor diye.
İyi de biz bunu <laughs> yazıp söylüyoruz yani, üstelik de onların erişebilecekleri Al-Monitor gibi bir kaynağı yazıyoruz. Financial Times yazınca birden dünya projeksiyonları Türkiye'nin üstüne çevirdi.
Evet, biz zaten aylardır söylüyoruz diyorsunuz gerçekten. Bizim yayınlarımızda da bunları hep ifade ettiniz. Şimdi bu swap meselesiyle alakalı çıkan haberler var yine. Onların manasını soracağım size. Londra swap piyasalarında gecelik vadede TL faizi %800'ü aştı. Swap faizi yarın gece içinde %100'ün üzerinde seyrediyor. Bu Londra piyasaları ile ilgili, swap piyasaları ile ilgili böyle bir haber var. Ne demek TL faizinin Londra swap piyasalarında %800'ü aşması?
Şimdi daha önce Türk lirasına yabancılar Londra piyasasında erişebiliyorlardı. Türk lirasıyla kendi dövizlerini takas edip o Türk lirasıyla işlem yapıyorlardı. Sonra bunun bir tür spekülasyon olduğu ve Türkiye'de döviz türbülanslarına yol açtığı, hatta hükümeti düşürmek için kullanıldığı iddia edilerek yabancıların Türk lirasına erişimlerinin önü kesildi. Fakat bu kez yani yabancılar hiçbir şekilde Türkiye'ye yatırım yapmaz, döviz alıp döviz bir işlem yapmaz hale geldiler. Bunun da bir çıkmaz yol olduğu anlaşılınca yasağı gevşettiler. Bazı yatırım bankaları, kalkınma bankaları Türk lirasına erişebilir diye böyle bir açık kapı bıraktılar. Şimdi o erişebilenler bu şekilde bir Türk lirası elde edip bununla döviz almayı, Türk lirasıyla dövize yatırım yapmayı karlar açısından uygun görüyorlar. Yani bankacılıkta bu var. Birisi gelir yerel parayı satın alır, o yerel parayla işlem yapar, oradan kar elde etmeye kalkar. Belli ki Türkiye'deki bu sıkışıklığı görerek birileri bu faizlerle de olsa Türk lirası elde edip ondan sonra bununla Türkiye'de bir yatırım niyetine giriyor. Buradan büyük karlar elde edeceğini görüyor. Şimdi önemli olan bu duruma düşmemek. Maalesef Türkiye ekonomisi bu sıkışıklığın içerisine sokuldu. Ve özellikle oyunculara böyle bir kapı açmış oldu. Bu kapıyı kapatsa bir türlü, açsa bir türlü mecburen açacak. Açmadan olmuyor. Açtığı takdirde de işte alıcılar kar etmek için gerekli Operasyonları, işlemleri yapacaklar. Ve sanıyorum dolar fiyatı hükümetin bütün uzun zamandır çabaladığı 7 liranın altında bu gidişle kalmayacak. Yarın öbür gün bu barajın yıkıldığını görebiliriz.
Evet, durum böyle. Şimdi baktığımız zaman Berat Albayrak yine bu ekonomi meselesiyle ilgili olumlu mesajlar veriyor. PMI endeksindeki yükselişle ilgili bu tarihi bir dönüm noktası, Şubat 2011'den bu yana en yüksek seviye, yılın ikinci yarısına ilişkin pozitif beklentilerimiz güçleniyor diyor. Yine bir pozitif beklenti anlatımı var ama diğer taraftan gerçekten az önceden beri konuşuyoruz. Ekonomideki gerçek tablo bu değil. Yani işte turizm sektöründe beklenen nakit girdisi sağlanamadı. Ulaştırma sektöründe problem var. İnşaat sektöründe işte düşük faizle evler veriliyor ama derde ne kadar deva oldu veya ne kadar süre bu daha devam edecek? Bu da belirsiz. Diğer taraftan işsizlik meselesi, yani en son çıkarılan yasayla ücretsiz izni Cumhurbaşkanı'na uzatma yetkisi verildi ve bir yıl daha 2-3 milyon işçi ücretsiz izinle işte günde 39 liralık, ayda 1177 liralık bir parayla geçinmek zorunda kalacaklar. Toplam işsiz ordusunun yanına bu işçiler de gizli işsizler olarak aslında eklenmiş oluyor. Böyle bir tablo var. Sonbahar için de bizi bekleyen iyi bir tablo olmadığı açık. Siz ne bekliyorsunuz? Sonbaharda ne bekliyor ekonomiyi?
Şimdi biz bu filmi 3 vizyondur seyrediyoruz.
Hı hı.
2017'de ekonomi bu şekilde ısıtıldı. %7-7,5 büyüme sağlandı. Isıtılmanın arkasından 2018'de çok ciddi yan etkilerle ekonomi %2,8 büyümeye düştü. Yani 7,5'tan 2,8'e düştü. 2019'un sonlarında tekrar ısıtıldı ve tekrar beraberinde enflasyon cari açık seyrederken bir kırılma mukadderken pandemi geldi. Erkene aldı kırılmayı. Pandemiyle beraber tekrar ekonomi daraldı. Şimdi bu üçüncü vizyonda tekrar ısıtılıyor. Ama bu ısıtma beraberinde yan etkiler yaratıyor. Nedir o yan etkiler? Birincisi enflasyon yükseliyor. Enflasyonun yükselmesi hem döviz fiyatları yüksek olduğu için ithalat yaptığınızda o ithalat maliyet enflasyonu olarak fiyatlara yansıyor. Bir öyle. İki, yeterince arz olmuyor ama kışkırtılmış kredilerle insanların talebi artınca fiyatlar artmaya başlıyor.
Böyle bir yan etki olarak enflasyon fırlıyor. Enflasyon fırlayınca işte zincirleme olarak bir sürü şey karmaşa. Yanı sıra ısınma olunca tekrar ithalata başvuruyorsunuz. Tekrar döviz bundan dolayı kıymete biniyor, fiyatı yükseliyor. Açtığınız krediler geri gelmiyor. Şimdi birçok kredide 12 ay ödemesiz bilmem şöyle cazibeler. Herkes üstüne atlıyor nasıl ödeyeceğini bilmeden ve bankalar ciddi riske giriyor. Yani bu tür ekonomiyi ısıtarak toplatma çok biraz da seçmen kaygısıyla, seçmeni kaybetmemek kaygısıyla alaturka bodozlama yapılıyor. Önü arkası çok düşünülmüyor. Ama yarattığı yan etkiler dönüp dolaşıp ekonomiyi kuşatıyor. Kuşatıyor ve hakikaten artık mat noktasına getiriyor. Şimdi Eylül diye telaffuz edilen, belki Eylül'e bile kalmaz, birkaç hafta içerisinde çok ciddi bir döviz fiyatı artışı, ondan kaynaklanan ciddi bir türbülans mukadder hale geliyor. Bunlar aslında dediğim gibi sürpriz şeyler değil. Yani oyunu böyle oynamaya kalkarsanız arkasından böyle bu ilacı hastaya böyle verirseniz bu ilaç beraberinde böyle yan sorunlar yaratıyor.
Sonuçları böyle olur.
Yan sorunlar da hastayı yatağa çiviliyor. Türkiye dönüp dolaşıp yine aynı senaryoyu, aynı şeyi yaşıyor.
Evet, peki bunu yani artık bir toparlayamayacağı, hani mevcut hükümetin toparlayamayacağı ve daha büyük felaketleri yaşayacağımız durumu ortaya çıkabilir mi? Veya bu felaketler ne olabilir?
Valla daha ne felaket olsun yani, demin kendiniz söylediniz. Bugün en geniş anlamda işsizlik %52, yani resmi olanı %12 ama iş aramaktan bunalıp sıkılan, evinde oturan, ondan sonra ya da ücretsiz izne çıkarılıp istihdamda gibi gösterilen halbuki işsiz olan insanları alt alta topladığınızda 18 milyon.
Evet.
Oran olarak da %52, yani bundan büyük felaket olur mu? Çoğu insan şu an sıfır gelirle ya da günde 39 lira gelirle hükümetten ya da sigorta fonundan aldığı 39 lira gelirle yaşar durumda. Yani sanılıyor ki ortalık hani güllük gülistanlık falan, öyle bir şey yok. Yani bu yansımıyor, yani yansıtılmıyor, gösterilmiyor ama her tarafta zaten dibine kadar bir kriz hali yaşanıyor. Bundan sonra yaşanacak olan şey bu işin sadece köpüğüdür. Onu söyleyelim.
Evet, Mustafa Sönmez, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Çok sağ olun hocam. Evet, iktisat.